Az sonra.
Doğum günün kutlu olsun.
Aşka çok yakışıyor değil mi? Değil. D Diamond.
İyi ki var, iyi ki var, iyi ki getir var halleder, getir halleder. Kapına da geliverir zaman sana verir halleder, getir halleder. Getir geldi.
Kapılar mutlulukla açıldı. Çünkü Getir geldi. E Getir gelince her eve mutluluk geldi.
Getir geldi, getir geldi.
Tudo me reuni sua carta imensa. Soube de tudo e senti que a tristeza ia chegar e mudar, ia tomar meu coração.
Yedi kişilik Dacia Jogger. Şimdi full hibrit seçeneğiyle.
Mutluluk sana da gelsin diye Getir beş siparişinin hepsinde indirim getirdi. Toplamda beş yüz T L indirim fırsatını kaçırma.
Geldi, getir geldi.
Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı. Hem dayanıklı hem hesaplı.
Mutluluk sana da gelsin diye Getir beş siparişinin hepsinde indirim getirdi. Toplamda beş yüz T L indirim fırsatını kaçırma.
Geldi, getir geldi.
Lupo sarılmak kadar yumuşak. Sarılması.
Sarılması.
Lupo.
Yumuşacık keki ve yüzde yüz çikolatasıyla Lupo.
Lupo sarılmak kadar yumuşak.
Dyson Supersonic Neural Saç Kurutma Makinesi mesafeyi ölçer, sıcaklığı ayarlar. Saç derisinin korunmasına yardımcı olur. Hızlı, akıllı kurutma. Supersonic Neural. Sadece Dyson nokta com nokta tr ve Dyson satış noktalarında.
Yeni Nissan Qashqai ile şehir içi sürüşte başka bir seviye. Alışılmışa meydan oku. Yeni Nissan Qashqai şimdi iki yüz bin T L'ye varan nakit alım indirimi ve yüz yirmi bin T L'ye on iki ay yüzde sıfır faizli kredi avantajıyla.
Zeray G Y O'nun ezber bozan on yedi projesinde sadece seçili dairelere özel kaçırılmayacak fırsat. sıfır doksan dokuz oran ve yetmiş iki aya varan vade seçenekleriyle hak ettiğinizi sunuyoruz. Zeray G Y O dört yüz kırk dört doksan bir kırk bir.
Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktur. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Hemen mobilden Akbank'lı olmak için yüzlerce sebebin var.
Ortak harcamaları bölüşürken hesaplar karışıyorsa hemen mobilden Akbank'lı ol. Ödeme istenin harcama bölüştür özelliğiyle yaptığın ortak harcamaları kolayca bölüştür, ödeme isteklerini hızlıca gönder.
Mobilin Bankası Akbank.
Yeni Domestos köpük gücü. Ters kullanılabilir şişesiyle temizlikte tüm kuralları alt üst edin. Daha fazla alan kaplayan yoğun köpüğüyle ulaşılması en zor yerlere ulaşır, mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürür. Maksimum hijyen sağlar. Yeni Domestos köpük gücü. Durdurulamaz.